Herkese merhabalar. Bugün Go Plus ve Test'e bakacağız. Binance üzerinde listelenen iki coin'den bir tanesi GPS ve TST. İlk başta Go Plus'tan başladım. Go Plus'ın ne olduğunu anlamaya çalışalım. Aslında Go Plus kullanıcıların güvenlik noktası olarak karşımıza çıkıyor. Burada temel olarak bir ekosistem oturtmaya çalışmışlar. Bu ekosistemin nasıl çalıştığını beraber bakacağız. Yapmak istedikleri hem akıllı sözleşmelerin güvenliğini sağlamak, hem DeFi üzerindeki işlemlerin güvenliğini sağlamak, hem de bunları yaparken bir güvenlik ağı oturtmak. Sitesine geldiğimiz zaman temel olarak bu slogan karşımıza çıkıyor. Ondan sonra da 3 farklı önemli ürünü olduğunu görüyoruz. Bu ürünlere buradan baktığımızda, özellikle temel olarak ne yapmaya çalıştıklarına baktığımızda çalışma mantığı karşımıza çıkıyor. Şu ana kadar daha çok RPC servislerinin güvenliğini sağlamak, yani ağların üzerinde çalışmış olduğu mesela Ethereum gibi, BNB Chain gibi ağların güvenliğini, zincir üstü güvenliğini sağlayacak olan bir güvenlik servisi oluşturmuşlar. Bunun haricinde yine güvenlik protokolleri üzerinde çalışıyorlar. Aynı zamanda verilerin güvenliğini sağlayacak ekosistem ürünleri geliştiriyorlar. Aslında baktığımız zaman biraz daha değişik bir ürün. Çoğu piyasadaki ürünün aksine hem veri güvenliği sağlıyor. Bu veri güvenliği üzerinden akıllı sözleşmelerin güvenliğini ve risklerini belirliyor. Aynı zamanda da bakın burada blockchain'ler arasındaki etkileşimlerde güvenlik merkezi olarak çalışıyor. Bunları yaparken tokenların güvenliğini ölçebiliyor. Yapılacak olan işlemleri simüle edebiliyor. Cüzdanların güvenliğini keza aynı şekilde ayarlayabiliyor. Bu tarz farklı işlemleri var. İlk başta bakın burada kullanıcı blockchain ile etkileşime giriyor. Etkileşime girdikten sonra buradaki veriler Secware adı vermiş oldukları veri sistemine yansıyor. Buradaki verileri de bunlar kendi merkeziyetsiz depolama alanlarına veya katman üçlerine koyuyorlar. Böyle olduğu zaman da buradaki katman üçleri üzerinde veya depolamış oldukları verileri üzerinden işlemin riskini, ağın durumunu, ağın güvenliğini güvence altına almaya çalışıyorlar. Aslında en basit tabirle bu şekilde çalışan bir sistem. Go Plus Intelligence adı altında yine otomatik analizler yapan, çoklu zincirlerde token güvenliğini sağlayan belli başlı protokolleri var. Yani şöyle baktığımız zaman veri güvenliğini sağlayan, DeFi'nin ve blockchain'in daha güvenli olmasını sağlayan bir proje olarak karşımıza çıkıyor. İnternet sitesinde hem İngilizce hem Çince olarak burada kaynakları bulabiliyoruz. Tokenomics'e baktığımızda da burada GPS token'ı ne için kullandıklarına baktığımızda aslında geniş bir yelpazeyi buraya koymuşlar. Ama tabii burada herhangi bir şeyi destekledikleri zaman, herhangi bir etkileşime girdikleri zaman Direkt olarak buraya koymuşlar. Yani buradaki her projeyle illa çok fazla adapte olmuş veya entegre olmuş şekilde çalışmak zorunda değiller. Genel anlamıyla buraya ne var ne yok koymuşlar. Tokenomics'e baktığımız zaman %7'yi likiditeye ayırmışlar, %20'yi yatırımcıya ayırmışlar ve bu şekilde bir ekosistem oluşturmaya çalışmışlar. Peki GPS'i niçin kullanıyorlar? Güvenlik servis ödemeleri için, stake için ve aynı zamanda yakında buradaki güvenlik alım satımları üzerinde olacak olan komisyonlardan faydalanmaları için ayarlamışlar. Yani şöyle baktığımız zaman zaten buraya mesela güncellememişler. Şu an token'ı oluşturdular. Buraya bir güncelleme gelmemiş. Şöyle baktığımız zaman alternatif bir proje, yani aslında ilgilendiği alan biraz geniş bir alan ama bu alanın çok bir adaptasyonu yok. Yani şöyle baktığımız zaman piyasa üzerinde çok fazla karşılaştığımız tipte bir proje değil. Bu hem avantaj olabilir hem dezavantaj olabilir. Avantajı yeni bir hikaye yazması olabilir, yeni bir hikaye oluşturması olabilir. Dezavantajı ise bakıldığı zaman yani normal kullanıcının anlayabileceği veya ilgilenebileceği çok bir özelliği yok. Şöyle ilgilendiğimiz zaman, baktığımız zaman herhangi bir proje gibi karşımıza çıkıyor. Çok vurucu bir noktası yok, çok vurucu bir satış noktası yok. Ekosistem olarak neler yaptıklarına bakacağız. Tabii bu GPS'i Binance üzerinde listelediler. Ondan sonra GPS Binance'ın izleme listesine alındı. Bu nasıl oldu? GPS'in market yapıcısı ellerindeki GPS coinleri listelemenin akabinde sert bir şekilde sattı. Bundan sonra da Binance bu market yapıcısının hesabını kilitledi ve aynı zamanda burada kaybolan fonların da, kullanıcı fonlarında, burada alım yapan insanların zararlarının da bir şekilde bu fonlardan, market yapıcının almış olduğu fonlardan karşılanacağı söylendi. O nasıl yapılacak belli değil. Zaten son zamanlarda da Binance'da listelenen maalesef ki 10 projenin 9'u, 9.5'u düşüyor. Gerçekten kriterler oldukça düşmüş durumda. Kriterler düşünce çok farklı projeler listeleniyor. Böyle olunca da kullanıcı mağdur olmuş oluyor. Onun temel mantığı da şu. Mesela Go Plus aslında önceden başka yerlerde de listeli olan bir projeydi. Yalnız herhangi bir yeni projeyi düşünelim. Yeni listelenecek olan proje, yeni piyasaya çıkacak bir proje. Kendi tokenlarının belli bir kısmını Binance'a veriyor. Öyle olunca bedavaya listelenmiş oluyor. Bedavaya listelendikten sonra da Binance kendi adamlardan almış olduğu tokenları belli miktarlarda satıyor. Market yapıcılık adı altında. Dolayısıyla da yeni coinlerin ciddi anlamda aşındığını görüyoruz. Ve piyasayı çok fazla yıpratan bir nokta. Niye piyasa buradan etkileniyor ve yıpranıyor derseniz de, şimdi piyasaya belli bir miktar para giriyor diyelim veya piyasa belli bir miktar yükseliyor. Yükseldikten sonra yeni coinleri çok yüksek fiyatlardan botlarla satmaya başlıyorlar. Mesela Pengu'yu biz 2 milyar, 3 milyar civarında bir toplam değerle listelediler. Yani fiyatları çok yukarıdan başlattıkları için hem düşüşler çok sert oluyor, hem piyasaya yeni giren yatırımcı veya diğer coinlerinden kar alıp yeni coinler almak isteyen yatırımcı burada ciddi anlamda zarara uğratılıyor. Bir nevi yatırımcının elindeki para bu sefer borsa tarafına kaymış oluyor. Bu da ciddi bir risk oluşturuyor çünkü piyasanın devamlılığını oldukça etkileyen bir durum. Daha az sürdürülebilir hale geliyor ve işin garibi bunu yaptıkları zaman da mesela şu an piyasada çok fazla para yok. Şu an bile yine GPS üzerinden, önceki Redstone listelemesi üzerinden olaylar gelişti. Bu da Binance'ın ciddi anlamda lider borsa olma durumunu sorgulatır hale geldi. Şöyle GPS'te baktığımızda çıktığından beri düşen bir grafik görüyoruz. Burada sağ olsun Emre hocamız bizim için grafik çizdi. Emre hocanın grafiklerini kullanacağız. Kusura bakmayın, aslında Emre Hoca şu iki grafikten biraz daha yeni hallerini attı ama biz genel olarak alım yerlerine bakacağımız için ben güncellemedim. Buradan da Emre Hoca'yı takip edebilirsiniz. Özellikle yeni çıkan coinlerde oldukça güzel analizleri var. Buradan sayfasına ulaşabilirsiniz. Twitter'dan StormTuse yazarak ulaşabilirsiniz. Şimdi GPS için ilk alım noktası aslında 33.57 civarı gözüküyor. Onun haricinde de şu kutuya kadar düşmesi muhtemel. Yani buradan illa GPS almak istiyorsanız bir parça alıp deneyebilirsiniz. Bunun sonrasında da şu kutunun, yani artık 33 ile 01 arasının, 02 arasının kademeli olarak alınması gerekiyor. Yani çok fazla gaza gelecek veya çok fazla riske girmeye değecek bir proje değil. Ama şunu da söylemek istiyorum. Aslında ciddi bir mesaj verdiler. Yani bu GPS'i yeniden listelediler. Listelenen coin'i izlemeye aldılar. Şimdi izlemeye aldığı zaman da zaten biliyorsunuz bir adım sonrası borsadan delist etmek, yani borsadaki listelemesini kaldırmak. Dolayısıyla GPS bu noktaya kadar gelmişken belki fiyatı biraz daha toparlamaya çalışabilir. Eğer ellerinde para varsa bunu biraz daha fiyatı toplama yönlü kullanabilirler, deneyebilirler. Temel olarak GPS hakkında bunlardan bahsedebiliriz. Yani kumar olabilir. Kumar amaçlı alınabilir. Başka bir çok bir mantığı yok. Projenin token'da çok bir kullanım alanı yok. Ve güveni sarsmış bir proje olarak karşımıza çıkıyor maalesef ki. Şimdi teste bakacağız. Test biraz da oldu yani. Test muhabbeti yayılalı ve listeleneli. Şimdi biraz bir adım daha geriye çekilip neymiş ne değilmiş bakalım istiyorum. Aslında testin mantığı şu. Bakın burada for meme diyor. For meme dediği Binance üzerinde çalışan Pump.fun gibi düşünebilirsiniz. Pump.fun benzeri bir protokol. Burada Binance kendi protokolünü, meme coin oluşturan protokolünü yayınlıyor. Ondan sonra da protokol üzerinden nasıl meme coin oluşturacağını gösteriyor. Bunu gösterirken de adamlar test TST adında bir token'ı basıyorlar. Bunları da kendi videolarına ekliyorlar. Bu videoya eklendikten sonra kullanıcılar da videoda gösterildiği için ve gerçekten de bu adamlar bastıkları için şu noktadan alabiliyorlar. Buradan mesela insanlar gelip TST alabiliyordu ve buradan alanlar oldu. Bakın şu bölgeden alanlar oldu. Binance'ın sitesinde duruyor.
YouTube'da da, pardon Twitter'da da video olarak gözüküyor. Dolayısıyla bu şekilde TST olayı yayılmaya başlıyor. Ondan sonra bakın burada alımlar gelince bu sefer BNB Chain'in Twitter sayfasından kaldırmaya karar veriyorlar. Ne oluyor diye. Çünkü ister istemez bir meme coin'i göstermiş oluyorlar. Bu sefer siliyorlar, kaldırıyorlar. Ondan sonra da Binance CEO'su, Binance'ın eski CEO'su CZ bu token'a sahip çıkıyor. Videonun geri konulması gerektiğini ifade ediyor. Ve aynı zamanda merkeziyetsiz borsa üzerinden, PancakeSwap üzerinden TST'ye likidite eklediğini gösteren Twitter'da paylaşımlarda bulunuyor. Yani belli bir açıdan CZ'nin desteğini almış ve Binance Chain tarafından oluşturulmuş olan bir meme coin. Tabii şimdi bu adamlar zaten önceden listeledikleri coinleri alıp sonrasında satış yapan insanlar. Şu bölgeden de bu videoya yayıldıktan sonra eğer planlıysa aldıklarını ve belli bir satış baskısı oluşturacaklarını, yani insiderların, burada ekibin içinde olanların böyle bir baskı oluşturacağını ve bunun da belki yatırımcıyı çekmek için bir tuzak olacağını düşünmekte fayda var. Yalnız bir noktaya değinmek istiyorum. Aynı BNB'nin ilk zamanları gibi belli bir yakım takvimi oluşturmuşlar. Yani belli miktarlarda TST'yi aralıklı olarak yakacaklar. Bu da daha çok BNB'nin ilk zamanda yapmış oldukları yakımları, hatta halen de devam ediyorlar ama ilk zamanlarda yapıp ondan sonra yankı uyandıran yakımları hatırlatıyor. Burada TST Agent adı altında bir yapay zeka ajanı da oluşturmuşlar ama çok fazla kullanılmamış gibi, çok fazla ilgi görmemiş gibi. Yani baktığım zaman her şeyden birazcık, <laughs> esasen her şeyden birazcık koymuşlar. TST hakkında şöyle bir yorumda bulunabiliriz. Market değeri olarak 50 milyon gibi bir market değeri var. 55 milyon gibi bir market değeri var. Yakımlarla belki bu değer biraz azalacak, biraz artacak. Yani temel olarak şunu söylemek mümkün. TST'nin bulunduğu konum fena bir konum değil. Niçin fena bir konum değil? Bir kere CZ ile etkileşime geçmiş olan bir BNB Chain projesi. Şu an marketin hiçbir iştahı yok. Yani market gerçekten baş aşağı gidiyor. Ama yarın bir gün market kendini toparlarsa biliyorsunuz ki meme coin'ler yükseliyor. Böyle de bir gerçek var. Bir meme coin gerçeği var. Aynı zamanda BNB Chain üzerinde şu an en çok bilinen meme coin diyebiliriz. Önceden Siamese Cat vardı. O daha çok biliniyordu. Ama şimdi CZ ile vesaire etkileşime geçtiğinden TST biliniyor ve belli oranda da adaptasyonu var. Aynı zamanda da market değerinin 56 milyon olduğunu, tüm arzın değerinin de 56 milyon olduğunu söylemekte de fayda var. Yani buradaki bu fiyat ilerleyen zamanlarda absürt kalabilir. Yani bakıldığı zaman vay be insanlar buradan neden almamış denilebilir. En kötü senaryoda da sıfıra gider. Yani buradan delist ederler. Ondan sonra sıfıra gider, bir dalga olarak kalır. Ama şöyle bakıldığı zaman değişik bir token olarak karşımıza çıkıyor. Yani bunu çok abartmadan ufak ufak alabiliriz. Ufak ufak alım yönü düşünülebilir. Demin size anlatmış olduğum hikayelerden dolayı normalde hiçbir değeri olmasa bile meme coinler piyasa iyiye gittiği zaman erken tepki veren projeler. Bu da onlar gibi güzel bir tepki verebilir. Binance'da listeli olması büyük bir avantaj. Meme coin kategorisinde listeli. Aynı zamanda market değeri de fena değil. Piyasa yukarı doğru genişlediğinde, para altcoin'lere girdiğinde TST bu tercihlerden bir tanesi olabilir. Emre Hoca da 0.45 ile 0.25 arasının iyi bir alım bölgesi olabileceğini söylemiş. Dolayısıyla acele etmeden biraz daha bekleyerek kademeli olarak alınabilecek projelerden bir tanesi. Şöyle baktığımız zaman ne kadar boş bir proje de olsa, zaten adı test yani TST, ama potansiyel vaat edebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla da göz önünde bulunması gereken projelerden bir tanesi TST. Bu videoda Go Plus'ın ne olduğunu anlatmaya çalıştık. Go Plus'ın fiyat aksiyonu ile ilgili belli çıkarımlarda bulunduk. Aynı zamanda test token yani TST'yi incelemiş olduk. Bu videoluk bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.